8 Kasım Salı, Bir Gün. İbrahim Varlı. Jeopolitik hesaplar, oyunlar, denklemler. Jeopolitik denklemde yaşananları anlamak, anlamlandırmak için küresel güç merkezlerindeki gelişmelere bakmakta yarar var. Farklı siklet merkezlerinde yaşanan değişimleri, hamleleri anlamadan krizleri, çatışmaları okumak mümkün değil. Bu yönelimleri anlamadan da Ukrayna'daki savaştan yeni çatışma dinamiklerine pek çok olguyu kaçırmış oluruz. Bu yönüyle son bir ayda pek çok önemli gelişme yaşandı. Bunlara yakından bakalım. 1. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi. 12 Ekim'de Başkan Joe Biden'ın imzasıyla açıklanan yeni Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi, Amerika'nın nasıl bir politika izleyeceğine dair önemli veriler sağlıyor. Bu belgeler Amerikan başkanlarının çizdiği yol haritalarıdır. Washington'un uluslararası siyasetteki menfaat tanımlarını yapar, kaygılarını ve politikalarını açıklar. Belgede Rusya, acil tehdit, Çin jeopolitik meydan okuyucu olarak kodlanıyor. Hint-Pasifik bölgesine özel ağırlık verileceği yer alırken, Moldova, Gürcistan üzerinden Güneydoğu Avrupa ve Kafkasların radarda olduğu ilan ediliyor. Profesör Doktor İlhan Uzgel kapsamlı olarak belgeyi bir günde değerlendirmişti. Özetle Amerika, hegemonyayı sürdüreceğim deyip küresel rakip Çin'e mesaj verirken, müttefiklerine de benimle olmaya mecbursunuz diyor. 2. Pentagon Ulusal Savunma Strateji Belgesi. Beyaz Saray'dan 2 hafta sonra 27 Ekim'de ise Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, Biden döneminin ilk Ulusal Savunma Strateji Belgesi'ni açıkladı. Ulusal Savunma Strateji Belgesi'nde Pentagon'un en temel önceliği Çin'i caydırmak olarak tanımlanırken, Amerika'nın 2030'larda ilk kez iki nükleer gücü eş zamanlı olarak caydırmakla karşı karşıya kalacağı ifade edildi. Belgede gelecek 10 yıl Amerika için kritik 10 yıl olarak tanımlanırken, Pentagon'un da bu 10 yıllık zaman diliminde Amerika'nın küresel liderliğine yönelik sınamalara hazır olacağı kaydedildi. Pekin'in başta Hint-Pasifik bölgesinde Amerikan menfaatlerini hedef alacağı ve Amerika'nın bölgedeki ittifaklarını sarsmaya çalışacağı öne sürülen belgede, Çin'le savaş ne kaçınılmaz ne de istenen bir şeydir denilirken Rusya ise akut tehdit olarak nitelendirildi ve Rusya'nın caydırılması için Amerika'nın daha sert adımlar atacağı belirtildi. 3. ÇKP Kongresi, Çin'in yol haritası. Amerika'nın son 3 başkan döneminde açıkça küresel meydan okuyucu ilan ettiği Çin'de yeni döneme göre kadrolarını şekillendirmeye, stratejisini vesaire yol haritasını çıkarmaya başladı. Xi Jinping'in 3. kez genel sekreterlik görevine getirildiği Çin Komünist Partisi'nin 20. Kongresinde bu mesajlar açıkça verildi.
16-22 Ekim'de gerçekleştirilen kongrede Xi, Tayvan, Güney Çin Denizi, Himalayalardaki ihtilaflı meselelere toprak bütünlüğü vurgusu yaparak Pekin'in savaşa girmeye hazır olduğunu resmen deklare etti. Pekin'in uluslararası sistemde daha aktif görevler alacağını vurguladı. 4. Paris-Berlin rekabeti, Avrupa Birliği'nin rotası. Amerika ile Çin ve Rusya arasındaki kapışmada Amerika'nın yanında yer alsa da Avrupa büyük bir sorgulamadan geçiyor. Üçüncü bir merkez olarak özgül ağırlığını arttırmaya çalışan Avrupa Birliği'nin Amerika'ya olan bağımlılığı azaltma istemleri her geçen gün kendisini daha fazla hissettiriyor. Ukrayna Savaşı'nın verdiği tahribatı can alıcı şekilde hisseden kıta Avrupa'sı, Transatlantik İttifak içerisinde Anglo-Sakson cephesine Amerika, İngiltere, karşı Fransa ve Almanya liderliğinde bir hat inşa etme gayretinde. Berlin ve Paris ikilisinin başını çektiği Avrupa Birliği, Amerika'ya bağımlılığı azaltıp görece bağımsız bir pozisyon almaya çalışsa da, bu kez de Almanya ve Fransa arasında Avrupa'ya kim liderlik yapacak rekabeti işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Fransa'nın Almanya'nın elinden Güney Akdeniz gazını getirecek MidCat projesini çalması bu rekabetin yansımasıydı. 5. Almanya-Çin ilişkileri yeni bir dönem. Bir ay içinde vuku bulan bu jeopolitik gelişmelerin belki de en çarpıcısıysa Almanya ile Çin arasındaki yakınlaşma. Hamburg Limanı ana terminalinin %24.9'unu Çin'e satan Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, satıştan bir hafta sonra 4 Kasım'da soluğu Pekin'de aldı. Almanya'nın yeni Çin politikasını açıklayan Scholz, Çin Komünist Partisi Kongresi'nden çıkan sonuçların ardından ülkesinin Çin'le olan ilişkileri değiştirmesi gerektiğini bildirdi. Tabii Scholz'un bunun için müttefiklerini ikna etmesi gerekiyordu. Öyle de yaptı. Gitmeden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da dahil olmak üzere Avrupalı ortaklarla, transatlantik dostlarla yakın bir koordinasyon içinde olduklarını açıkladı. Gerekçe olarak da Almanya'nın Çin politikasının ancak Avrupa'nın Çin politikasıyla bütünleşirse başarılı olabileceğini öne sürdü.